Bu videoda size bir haber söyleyeceğim. Çekiliş var. Yani hiç bir zaman çekiliş yapmadım. Yani neden yapmadım? Çünkü petlerim azdı. Ben pet kas, kastım. E, şu an petlerimi göstereceğim. Pet, pet kastım ve bakın. Bu arada din, di, dilenmedim. Arkadaşlarımdan falan istedim. E, verdiler onları, buradan teşekkür ediyorum. Kanallarını koyarım. E, arkadaşlar e, burada beş kişi kazanacak. E, ve birinci e, şimdi e, onlara ne vereceğimi söyleyeceğim. Birinci olanlara bana vereceğim. Şöyle. Bende iki tane var çünkü sorun yok. Ee, sonra arkadaşlar ikinci olanlara ya Puma ya, ya çikolata Labrador ya ya da Snow Cat vereceğim. Artık siz e, se seçeceğiniz, Allah'ım yarabbim, seçecek, ikinci olan seçecek. E, ben karışmıyorum. Sonra e, pardon, aralardan girmeyeyim. Hmm, şu an bakıyorum. Bunu daha yeni aldım arkadaşlar. Veremem. Ee, üçüncü olan arkadaşlar hook vereceğim. Hook ve yanında ne vereyim mesela? Şöyle bakayım. Hmm. Hmm. Acaba ne vereyim? Şundan vereyim. Burada bu e, rare ya da rare pet'ten ya da uncommon petlerden değerli değil. Ama zor çıkıyor. Ama mesela bu Toys. Toys ne işe yarayacak? Sadece e, böyle ne diyeyim? Hesabımızı e, mesela nasıl diyeyim? Hesabımızı geliştirmek için. Öyle söyleyeyim. Ah, ne oldu? Siz böyle yaparsanız siz de uç, uçarsınız. Ee, sonra üçü, pardon üçüncü diyorum. Dördüncü olan arkadaşlar. Hmm, bakıyorum. Bu. Ee, bu. Bu. Ee, gördüğünüz gibi çok uçuruyor. Öyle söyleyeyim. Ee, sonra beşinci olana bu daha farklı bir hediye vereceğim. İki tane small gift vereceğim. Artık onda ne çıkarsa ben karışmıyorum. Eyvallah diyorum. Ee, Arkadaşlar şartları yorumlarda yazacağım. Like, like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Ee, neyse başka diyeceğim yok. Görüşürüz.